Bugün ayrıca Soma ve Kırkağaç ilçelerimizi doğalgaza kavuşturuyoruz. Soma ve Kırkağaç'taki vatandaşlar iki kilometre uzunluğunda doğalgaz hattı döşedik. Göreve geldiğimizden bu yana Türkiye genelinde doğalgaz dağıtımına yapılan iki bin yirmi sonu itibariyle yüz elli üç bin kilometre dağıtım şebekesi uzunluğuna ulaşarak beş yüz seksen dokuz yerleşim yerine bugün elli dört buçuk milyon vatandaşımız doğalgazın konforundan yararlanıyor. Doğalgazın ulaştığı toplam nüfusumuz otuz dokuz ilçe ve beldemizi doğalgaza kavuşturduk. İnşallah iki bin yirmi birde de doğalgaz yatırımı şahsım, milletim adına gönülden tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, İmam Şafii Hazretlerine atfedilen veciz bir sözde o büyük alim, Allah yolundaysan koş. Bu kutlu yolda önümüze çıkan engellere, yolda karşılaştığımız zorluklara aldırmadan hamdolsun tam on sekiz yıldır Değil, aynı zamanda seksen senedir Türkiye'nin başına musallat değil, aynı zamanda seksen senedir Türkiye'nin başına musallat olan takoz muhalefetle de mücadele ettik. İnşasından bizi vazgeçirmek için sokak şiddeti dahil her türlü provokasyonu denediler. Bugün salgınla göstererek bu ülkenin salgınla mücadelesine gölge düşürmeye çalıştılar. Savunma sanayinde dışa bağımlılığımızı azaltacak Türkiye'yi yurt dışına şikayet ederek, uluslararası yatırımcıyı ürküterek, uluslararası yatırımcıyı ürküterek, bu ülkenin kalkınmasına, güçlenmesine, küresel ölçekte en başarılı on sekiz yılını yaşattık.
Yurt dışına şikayet ederek, bu ülkenin kalkınmasına.
Sadece yatırımlarda değil, diplomaside, demokraside, özgürlüklerde güvenliği, refahı için yapıyoruz. Tüm dünyada yatırımların durma noktasına geldiği şu salgın döneminde de Ülkemizin dört bir yanında yükseliyor. Bilhassa Karadeniz'deki dört yüz beş milyar metreküplük doğal gaz keşfimizin ardından Kolin Termik Santrali yerli kömürün yüksek teknolojiyle buluştuğu güzel bir örnektir. Bu projeyle yıllık dört virgül yedi milyon ton linyiti işleyerek enerjiye dönüştüreceğiz. İşte şu anda elektrik tüketiminin dörtte üçünden fazlasını üretecek kapasiteye sahiptir. Açılışını yaptığımız tesisimiz Türkiye'de karşılayacaktır. Bu tesis son teknoloji kömür yakma teknolojisinin yanı sıra baca gazı dört buçuk megawatt kurulu güce sahiptir. Bu santraller enerji üretim kapasitelerinin yanı sıra sağladıkları yüksek istihdamla Manisa'yı bir cazibe merkezi haline getirecektir. Resmi açılışını yaptığımız tesislerimizde üreteceğimiz elektrikle, elektrikle inşallah iki buçuk milyon hanemizin ihtiyacını karşılayacağız. Yine bu yatırımlarla işletme aşamasında yaklaşık bin yedi yüz vatandaşımıza istihdam imkanı sağlayacağız.
Kıymetli dostlar, Türkiye'nin büyümesi için olmazsa olmaz gördüğümüz elektrikte kurulu gücümüzü on sekiz yılda üçe katlayarak doksan altı bin megawata ulaştırdık. Bu süreçte özellikle yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarımızı etkin şekilde kullanmaya çalıştık. Bugün kurulu gücümüzün yüzde altmış üç buçuğu yerli kaynaklardan oluşuyor. Bu oranın yüzde elli bir virgül yedisi ise yenilenebilir enerji kaynaklara aittir. Yani temiz enerji. iki bin ikide sadece on sekiz megawatt olan, yani göreve geldiğimizde jeotermal kurulu gücümüz bugün bin altı yüz on üç megawata ulaşmıştır. Bu rakamla Türkiye jeotermalde Avrupa'da ilk, dünyada dördüncü sıraya yükselmiştir. Tüm dünyanın salgınla mücadele ettiği iki bin yirmide de enerji yatırımlarımızı devam ettirdik. Geçen yıl dört bin dokuz yüz megawattlık ilave kurulu gücü daha devreye aldık. Bu gücümüzün neredeyse tamamı yenilenebilir kaynaklardan oluştu. Sadece üretimde değil, yenilenebilir enerji teknolojilerinde de merkez ülke olmayı hedefliyoruz. Bu amaca ulaşmak için yerli araştırma geliştirme, yerli insan kaynağı ve yerli üretim temeline dayanan bir gelecek tasavvur ediyoruz. Böylece üretimin başından sonuna kadar Türk malı damgasını gururla taşıyan bir enerji üretim zincirini ilmek ilmek örüyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha açılışını yaptığımız toplam tutarı bir virgül otuz yedi milyar dolar olan dört enerji tesisimizin şehrimize, tüm insanımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Türkiye'nin büyümesi, gelişmesi, kalkınması için alın teri döken, emek veren, gayret gösteren özel sektörümüze şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Tüm bu yatırımlarımızın Manisa'mıza kazandırılmasında emeği geçen bakan ve bakanlık personelimize teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi açılışa geçiyoruz. Geçiyoruz.
Evet Fatih Bey, bizleri duyuyor musun?
Evet Fatih Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz efendim, hazırız.
Şöyle bir zoomlayalım. Yanınızda kimler var?
Şöyle bir zoomlayalım.
Görelim.
Evet.
Yanınızda kimler var? Görelim.
Valimiz, milletvekillerimiz, e, müessesenin sahipleri.
Evet, Kolin'i görüyorum.
Evet.
Valimizi görüyorum. Milletvekillerimizi görüyorum.
Valimizi görüyorum.
Ve hep birlikte ekranları başında bizi izleyen milletimize de hayırlı olsun derken, bu arada makaslar bugünün anısına sizlere hatıra olarak kalacak, hediyemiz olacaktır.
Milletvekillerimizi görüyorum. Ve birlikte ekranları başında izleyen milletimize de hayırlı olsun der. Bu arada makaslar bugünün sizlere hatıra olarak kalacak, olacaktır.
Kestiğiniz kordelayla beraber ve
Kestiğiniz kordele beraber
duamız makamında diyoruz ki Ya Allah, Bismillah.
duamız makam diyoruz ki Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, şöyle ekranı geniş alalım.
Evet, şöyle ekranı geniş alalım.
Şimdi de Salihli'deyiz. Yine
Şimdi de Salihli'deyiz.
burada
Yine
şöyle geniş açı olarak alalım.
şöyle geniş açı olarak
Görüntü küçülüyor. Abdülkadir Bey'i görüyorum. Bütün Gaziantep'i Abdülkadir Bey oraya taşımışsın ya.
Bey'i görüyorum. Bütün Gaziantep'i Abdülkadir Bey oraya taşımış.
Evet, valilerimizi görüyorum. Belediye başkanımızı görüyorum.
Valimizi görüyorum.
Siyasi partilerimizin temsilcilerini görüyorum.
Belediye başkanı, siyasi partilerimizin temsilcilerini görüyorum.
Milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı görüyorum.
Milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı görüyorum.
Şöyle bir geniş açı yapıp tesisi görelim.
Şöyle bir geniş açı yapıp tesisi görelim.
Evet. Maşallah. Şimdi
Evet.
makas, makaslar sizde. Kordela sizde.
Makas, makaslar sizde.
Bugünün anısına
Sizde.
bu makasları orada bırakmıyorsunuz. Hatıra olarak alıyorsunuz.
Bu makasları
Ve biz de Ankara'dan sizlere selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ve hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet, Sanko grubunu da özellikle tebrik ediyoruz ve Maspo Enerji Ala iki Jeotermal Santrali ülkemize, Manisa'mıza hayırlı olsun inşallah.
Jeotermal
Milletimize hayırlı olsun inşallah.
milletimize hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun.
Evet, şimdi Maspo Enerji Alaşehir'e geçiyoruz galiba. Öyle mi? Evet, Remzi Bey'i görüyorum.
Evet, Remzi Bey'i görüyorum.
Murat Bey'i görüyorum. Yasemin Hanım'ı görüyorum.
Yasemin Hanım'ı görüyorum.
Şöyle maskelerle tabii herkesi de rahat tanıyamıyoruz. Vali, milletvekili olarak kimler var? Evet. Tamam. Evet, şimdi arka tarafta Veysel Bey midir o? Değil, değil mi? Şöyle bir zoomlayalım. Tesisi görelim.
Tesisi görelim.
Evet, bir jeotermal tesisini de burada açıyoruz. Alaşehir ve tüm milletimiz için hayırlara vesile olsun diyor. Maspo Enerji'nin açılışını da yapıyoruz. Gerek Gürmen Grup için gerekse ülkemiz için hayırlı olsun diyoruz. Makaslar bugünün anısına sizde hatıra olacak. Kordela ile beraber sizde kalacaktır. Ve dua makamında Ya Allah, Bismillah diyoruz. Ve kordelayı da öyle kesiyoruz. Ve kordelayı da öyle kesiyoruz. Evet, şimdi Soma. Evet, Soma'da Mustafa Bey'i görüyorum. Ve Soma ilçesinin doğalgaz arzı. Şöyle bir geniş açı yapalım ve tesisi görelim.
Geniş açı yapalım ve tesisi görelim.
Mustafa Bey, hazır mıyız?
Bekliyoruz.
Vali.
Soma'nın enerjisine bir doğal gaz enerjisini de katmak için bugün talimatınızı bekliyoruz.
Evet. Maskeden dolayı da kimseyi tanıyamıyoruz ya. Maskeden dolayı da kimseyi tanıyamıyoruz ya.
Milletvekili, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, sayın vali yardımcımız, şirket şirket temsilcimiz, ilçe başkanımız.
Ha, şimdi millet, şimdi milletvekilimizi tanıdım. Tamam. Evet, vali yardımcımız. Hep birlikte Soma'ya ve buradan da tabii bütün çevreye inşallah doğalgazla enerjiyi sevk edeceğiz. Ve önünüzde butonlar var ve diğer arkadaşlarımız da butonlara yaklaşırsa butonlara basarak zaten doğalgazı işletmeye almış olacağız. Ve burada tabii makas falan vermiyorlar size.
Ya Allah. Bismillah.
Bunları götüreceğiz inşallah.
Ya Allah.
Bismillah.
Bismillah. Hayırlı olsun. Evet. Doğalgazı yaktık. Şimdi de Kırkağaç doğalgaz arzına geçiyoruz. Evet, milletvekillerimizi görüyorum. Evet, milletvekillerimizi görüyorum. Evet, mikrofon şu anda kimde? Evet, mikrofon şu anda kimde?
Zekeriya Bey Başkanım, E P D K ikinci Başkanı.
Ney? E sen milletvekilimize ver ya. Milletvekilimize mikrofonu verirsen daha isabetli olur. Milletvekilimize mikrofonu verirsen daha isabetli olur. Evet, Kırkağaç'a da doğalgazı böylece vermiş oluyoruz.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve burada da yine butonlara basmak suretiyle doğalgaz inşallah burada ısıtmaya vesile olacak temiz enerji ve sıcak bir anlayışla inşallah Kırkağaç'ımızı da ısıtmış olacağız. Tüm evlere, annelere müjde. Ve tüm emeği geçenleri kutluyorum. E P D K'yı kutluyorum.
Üreten Türkiye hikayesinin yeni sayfası bugün Manisa'da açılıyor. Sanayi ve tarımın başkenti Manisa, enerji ve tabii kaynaklar projeleriyle de geleceğe daha güçlü ilerliyor. Türkiye'nin yerli enerjisi bu kez Manisa'dan yükseliyor. bir virgül otuz yedi milyar dolarlık yatırımlarla Türkiye büyüyor, milletimiz kazanıyor. Çevreci ve sürdürülebilir bir yaklaşımla hayata geçecek yerli kömür, doğalgaz ve jeotermal enerji yatırımları şehrin üretim gücüne değer katacak.
Geçtiğimiz on sekiz yılda yaptığımız yatırımlarla ülkemizin enerjide toplam kurulu gücünü otuz iki bin megawatttan doksan altı bin megawata çıkardık. En büyük atılımı da on dokuz bin megawatttan elli altı bin megawata çıkardığımız yerli ve yenilenebilir kaynaklara dayalı enerji üretiminde yaptık.
Soma'da inşa edilen beş yüz on megawattlık yerli kömür santrali ile kesintisiz enerji Türkiye'nin her noktasına ulaşacak. Toplam seksen dört virgül beş megawattlık Alaşehir ve Salihli jeotermal santralleriyle buharın ve sıcak suyun gücü yeşil enerjiyle buluşacak. beş yüz seksen dokuz yerleşim yerinde halkımızın hizmetine sunduğumuz doğalgaz bugün Soma ve Kırkağaç'ta vatandaşlarımızla buluşuyor. altmış yedi virgül yedi milyon vatandaşımız doğalgazın rahatlığıyla ısınıyor. Daha güçlü Türkiye, daha müreffeh yarınlar için, milletimizin huzur ve rahatı için, içimizdeki enerjiyle Türkiye'nin dört bir yanını sarmak için buradayız.